izle. Geçen şene karşı böyle oynamıştık. O yüzden yine böyle oynayalım bakalım. Şimdi karşımızda Shen var. Öncelikle burada bekliyorsun. Bu adam çünkü level 1'de üstü atlayıp seni çeyrek bırakabiliyor. O yüzden izin vermiyorsun buna. Bekle. Minyonlar birbirleriyle tokuştursun. Bak adamı gördün mü? Şimdi ilerle. Burada olabilir çünkü adam. Ondan bekliyoruz arkada tamam mı? Minyonlar tokuştursun birbirine. Buraya bir totem bırakırsın. Ondan sonra devam edersin. Şimdi Shen var karşında. W'nda E'sine attığın sürece gayet iyisin. Her w, her E'sine W atmak zorunda da değilsin. Çil bir şekilde minyon keseceksin. Rünlerim full artı full scaling. Abi eğri nerede? Abi zart nerede? Abi zor nerede? İşte scaling bu adama eğriye gerek yok çünkü öldüremiyorsunuz şunu eğriyle. Minyon keseceksin. Minyon kesip eşyayı kozmik hızlandırıcı bitireceksiniz bir şekilde. Scale olacaksın. İkinci W açtım. Çünkü Gragas gelebilir. Bir de ilk maçımız bu arada. Birazcık minyon kaybedebiliriz ilk maçımızdan dolayı. Onu toparlayacağız ilerleyen oyunlarda. Arkadan ya yani minyon kesiyoruz. Bu adamı öldüremeyeceğiz zaten. Bu adam ölmez. Zaten sürer çocuksu oynuyoruz. Ghost oynuyoruz. Bu adamı Vladimir ile öldürme şansımız yok. E ne yapacağız abi? E minyon kesiyorsun işte mis gibi. Daha ne istiyorsun ki Vlad olarak minyon kesmek? Zaten bizim istediğimiz bir şey değil mi? Bir de scanning ürünler almış Vladimir olarak çok daha fazla. Şimdi eğer aldığımız senaryoyu düşünelim. Bu şene gidip Q atmak, öldürmeye çalışmanın manası yok. Bu şekilde çok daha mantıklı oluyor. E, önemli değil bunu yemek bu arada. Gördüğünüz gibi çok fazla yalım zilmedi. W'm da kalıyor. Evet W basabilirdik onu ama çok da kötü bir şey değil yani. Ölümcül bir E değildi o. Bizim istediğimiz şey zaten minyon kesmek. Myon. Daha çok kesememek. Benim durumumda şu anda kesememek minyon. E ne yapıyorsun burada? Sürer çocukkusu Ghost'u aldın, minyonunu kestin, eşyaları aldıktan sonra zaten late game'de Gathering Storm'la birlikte daha güçlü oluyorsun. Eğriden çok daha iyi Sürer çocuklusu Gathering Storm biliyorsunuz Eğri Kızart'tan. Eğri Kızart'ın olayı nedir? Erken oyunda rakibi öldürmektir. Erken oyunda rakibi öldürmek daha çok düşük eleden yüksek oluyor. Yani master'a çıkmak için işe yarar. Eğri ürünlerinden bahsediyorum. Ya yani Süper baktığımız zaman late game'de daha iyi zaten. Gathering Storm'la birlikte maç taşımak için her zaman daha iyidir. Ama sen karşındaki adamı öldürmen lazım ki lig yükselesin. Düşük elden bahsediyorum. E burada şu anda ben neredeyim? 500-600 de değil mi şu anda? Elmas ikiler, elmas 1'ler oralarda takılıyor. O nasıl EM'e çarpmadı ya? Geçen sezonun o tarz LP'leri adamlar şu anda Elmas bir Elmas 2'ler de herkes öyle. Niye böyle bu kadar sakladı herkes fikrim yok ama sıkıntı yani. O yüzden burada sürer çocuğu gayet iyidir. Nereden otoatak attı şu an bana? Menzilime bile girmeden oto mu yedim ben az önce yanlış mı gördüm arkadaşlar? Benim bilgisayarıma lag mı girdi acaba? Nereden vurdu o otoyu acaba? Atarım ben buna da böyle. Ya bana E denemesi kadar saçma bir olay yok şimdi. Yani özellikle de eşyalıktan sonra bana E denediğin zaman ölecek. Gereksiz. Şu an sadece minyon kesmesi lazım onda. O da çünkü kötü bir şampiyon değil. Azıcık Shen'e fokuslamaya çalışalım şu anda. Bende E skill'i yokmuş. Bende E skill'ine basıyorum sabahtan beri. Niye basmıyor diyorum. Hayır o da kaçacak. Ulan ne kadar leş oynadım ya. Koridoru inanılmaz leş oynadım. Buna dive atabilir miyiz? Zed Kun. Zed Chan. Alo. W e -E deneyebilir. Dive. Dive him. Çok milyon kaybetmişim ya. Chan 6. O zaman minyon kaybettireceğiz Şene. Hemen burada rest alacağız. Remember there is a fucking Shen in the game guys. Orada niye plakayı almıyorsun Selçuk A5. Bir kere Shen'le Gragas burada Zed'i öldürdüler. Direkt plakaya almaya çalışırsan bana gelecekler. Bu bir. İkincisi zaman kaybı tamamen ona tutmak. Beyze atıyorsun devam ediyoruz. Tempo kaybedersin yani. Ulti atmışsın zaten ittirmişsin. Beyze atıyorsun koşuyorsun ki buradaki kim yakalayabiliriz. Bu adam ittirene kadar. Zaten durursak da e, arkadan bize gelebilirlerdi. Kozmetik hızlandırıcı alacağız. Kozmetik hızlandırıcı, Sirbas sapışları, Rabadon, eşit değneği yapacağız bu maç. Scaling için daha uygun. Hem tank oluyoruz hem Shen gibi karaktere karşı gayet uygundur. <laughs> Çok milyon kaçırdım. Yani bir 20 tane kaçırmış olabilirim ya değil mi? Evet 20 tane kaçırmış olur belki. Aa, son vuruş yapamıyoruz ya. Shen geziyor. Kill aldırmaya devam ediyor. Herkes Shen'e ping diyor. Klasik da oynuyorsanız Shen'e karşı böyle olacak. <laughs> Sakin kalın siz sadece kendinize bakın. Mesela şimdi eğri olsa biz de eğri kızart. Sizce ne kadar şey sağlayabilirdik eğri kızarttan? Yarar sağlayabilirdik. Ne kadar olabilirdi? O ben size söyleyeyim. Olmayacaktı hiçbir şey. Bir anlamı olmayacaktı yani. Anladınız mı? Yani bu match-up'taki eri kızartım manasızlığından bahsediyorum sadece size. E şu an bu adam geziyor kill aldırıyor. E tamam sen de Vlad oynuyorsun. Scaling ürünlerin var. Scale oluyorsun mis gibi. Daha ne istersin ki şu an bedava scale oluyormuş da. Bak bu adam geziyor. Ben burada 8 level olmak üzereyim. Süreç çocuklusu Gedan'ın ki zaten late game'de çok daha iyi. Buraya görüş bıraktı galiba. E yani hiçbir manası yok. Eri şu an yani ne kadar kullanabilirdik ki? Süreç çocuklusunu her zaman kullanabilirsin. Late game'de, erken oyunda, early game'de gank yerken kaçmak için gibi gibi. Bu ittireceğim ki şey olsun. Bu atmakta zorlansın. Bir tane daha kule atı yemek gereksiz oldu onu söyleyeyim. Kırmızıya atacağım. Potion'larımı içeceğim. Bana E kullanmasını beklemiyordum. Bundan sonra E yemeyeceğim senden. Abi CC'm de yok ki bu adam ulti atınca. Gidecek yani adamların yanında kulenin altında da olsa. E önümde minyon var. Oho. İsyan oyunları. What the fuck. Değmez yüksek ihtimalle. Ne olur ne olmaz atalım ya. Yani ulti atacağım buraya. Şu adam çünkü ulti arıyor atacak belli ki Şen. Attırmak istemiyorum o yüzden ultiyi minyonları ettirmek için kullandım. Ve zaten haritaya bakıyorum haritada kimse yok buraya gelecek olan. Kaçarız sıra var. sıra. Yani bir anlam ifade etmiyor orada hatta E. Kırmızı Q'm olduğu için her türlü kart ettik hasarını. Şimdiden bayağı güçlüyüz. Bayağı bayağı güçlüyüz yani gerçekten. Shen ne yapmış? Orta koridora ulti atmış. Yani bunu zaten yapması gerekiyor. Pingleyin pingleyin. Ya öyle yapacakmış şey yok arkadaşlar. Vlad vs Shen'de Shen bunu yapıyor ve bunu engelleyemiyor Vladimir maalesef. Moral bozmayın. Minyon kesin eşyanızı alın. Sakin olun. Bu kadar ileri oynamak tehlikeli olmuyor. Çünkü jungle'lar Shen koridorunda gank atmaz. Shen zaten diğer tarafları ulti ile ışındalabiliyor. Bana gelse bile Ghost'un phase rush'ım W'm var. Bana gank atamazlar. Zaten Shen gank. Shen lane'e gank atmanın manası yok. Zaten haritada kimin nerede olduğunu görüyorum oynarken. Kimseyi görmezken kulenin altında adama vurmuyorum ki ben haritaya bakıyorum. Dragas aşağı koridorda. Ben eşya üstümüzü kullanalım bakalım. 10 level oldum. Kanon XP'sini aldım. E sen ölmüşsün kanka. Allah Radiance mı almış ya bu eşya çok güçlü bir eşya ya. Bu eşya. Ayakkabımız geldi. İlham kısmından. Bayağı şu anda. Kaç koşuyoruz? 400. 380. Vurunca 400 koşuyoruz. Kozmik ile birlikte. Bunu yine full pushluyoruz. Ben yine ulti atacak bir yerlere. Minyon kaybettirmek için şöyle. Şöyle. Nasıl aynı level? Şenle. Tepesi var. Epe atıyor. Kırmızıya attım ama atmak istemedi oyun. Neyse. Gelsin, lazım bana. Tamam. I'm sorry that I let you down. Na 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 na. Bu da işte Surç Çocuk's'un güzelliklerinden bir tanesi. günü sirvat sopuşları alacağız. <laughs> Bu adamın MR'ını kıracağız. Çok değdi ama olsun birazcık kırarız ya. Alamet de gitti. Ejera da gitti. Her şey almış adamlar haritada. Yani botluk var. neden şimdi göz? Bu maça öyle aldım çünkü. Ama Şen'e karşı %99 kaybedeceksiniz. Çünkü takım arkadaşlarınız Şen'in varlığına göre oynamayacağı için oyunu. Sadece ölüp Şen'in ultisini pingecekler ve tilt olup FF vereceksiniz muhtemelen. <laughs> Bizim scale olmamızın, e, iyi durumda olmamızın bir anlamı olmayacak. Çocuklar tilt olacağı için geri düşecekler bile sürekli. güzel. Kessek bayağı tatlı olurdu ama olsun. Yetmedi hasar. Buraya oynayabilir miyiz acaba? Ama yani Z bana cover atsa ne durumda Z fena değil. Keşke oradaki savaşı atmasaydı şer altıyken ama olsun. Burayı bir alın bakalım. Ne iyi durumda. Keser yani. MR'da kasıyor zaten. Açalım bakalım burada sıra çocuksuyla. E? Ee? Caitlyn? Şey niye koymadın? Caitlyn niye trap koymadı? Bard'ın sislediği adamın altına. Allah Allah pekala. Eee? Yani? Ha? What? Ne? Ben... Ben mi suçluyum burada? Ne? Oğlum adam hasar yemeyecek lan benden manyak mısınız? Tipi görmüyorsunuz mu adamı? Eşyalara bak. <laughs> ne yapıyor? <laughs> Ban ne yapıyor? Oyunda Shen olduğunun farkında değil galiba. Mesela farkında olsa zaten Bot lane'de o kadar ölmezlerdi diye düşünüyorum. Hani benim dalmamı bekliyor gözümü kapatıp da ona kızdı. Dalgam Shen'den ulti gelecek, öleceğiz W'm de yok ee, ama geri zekalı olduğu için ki oyun başından beri herhalde öyle oynuyor oyunu ki hani Shen yok oyunda var sayıyor. Ürünler iyi ya. Yani late game için uygun ürünler aldık. Zaten Shen'e karşı oynadığımız için bu senaryonun yaşanacağını bildiğimiz için de aynı şekilde. Bana dive atabilir bunlar kimse yok bana yardım eden şu anda dive yiyebilirim ben burada. bizim takım yok mu? Okey. Yani bunu yarım saat önceden gördüm ben bunu yapacaklarını ama bizim çocuklar göremedi maalesef ki. Yine yaşadım bir şekilde tabii ki ama. Yani bir bard ultisi, bir bard ne bileyim anladınız demek istediğimi? Garip bir oynayış. Bizim çocuklardan garip bir oynayış. Ben ölmedim. Adam bana geldi. Aurora öldü. <laughs> Peki. Şey kule vardı önünde. Acaba umursar mısınız beyefendi bilmiyorum ama. artış artı şenolcusu geldi adama. Ölmedi. Güzel. Sakin kalmaya miyon kesmeye devam. Buradan milyonları bir yapalım. Bir wave buradan. Işık deneyi alacağız. Buraya Zonya'da fena olmaz gibi aslında. Ama işte MR'larını kırmamız lazım. Zed'in kendine hayrı yok ki. Asus'un karakterleri... Şimdi ormana Zed alması demek erken oyunda güçlenmiş olması demek. Şimdi Z'de bakıyoruz. Erken oyunda güçlenemedi. Geriye düştü daha çok. Ee, Asus'un karakteri snowball olan bir karakter. Yani kill alman lazım ki hasar vurasın. Bu adamda kill yok. Level yok. Sadece adamlara hasar vuramaz. Sadece tamamlayıcı hasar vurur. Tamamlayıcı hasardan kastım ne? Yani birazcık hasar vurur ondan sonra ben tamamlarım gibi gibi. Ya da ben vururum o tamamlar. Kendi başına bir şey yapamaz yani. Onu söylüyorum. Sen mota geç ben oraya gideyim tp ile birlikte. O ne hardstyle kimde ya? Bu kadar basit işte. Hayvansal bir gücümüz var. Daha da güçlenmeye devam edeceğiz. Scaling ürünler çok güzel. Elinize sağlık. Herkes güzel oynadı. Daha o çocuklara. Hmm. Çok güzel. Abi o tüneli niye açtın ya? Devam edeceğiz bunu alalım şimdi. <laughs> Can bana azalmıyor bile savaşlarda çok güzel. At trebi oraya. Aa. Onu keşke yemeseydin kankam ya. Beni niye bıraktınız lan? <laughs> Baron gitmesin. Ah oğlum Caitlyn sen ölmezsin ona ya? <laughs> Endi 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 Güzel durumdayız bayağı güzel durumdayız. Şimdi ölmememiz lazım. Bir de şu savaşı kazandırmamız lazım adamları. Işık deneyi olsa şu savaşta inanılmaz iyi olacak ama ışık deneyimiz yok maalesef. Işık deneyi alabiliyorum ama zaman yok şu anda. Zaman yok yani. Ya Yasuo Gragas kombosu yemezsek Hadi oradan güzel bir Hiç fena değil mesela bak bu O mükemmel Daha yavaş oynuyoruz sakin oynuyoruz buraya Dragas'ı kovalıyorum ki CC atamasın adamlara Nice devam edelim buradan Hiç gerek yok o adamı kovalamaya Aldık mı ejderhayı tamam. Bot kimyonları alacağım şimdi buradan. Yani Zonya'ya ihtiyacım olacağını düşünmüyorum. Ha gerçi şen E'si yiyip Gragas kombosu yersem ölürüm. Orası ayrı bir muhabbet. Şen E'si artık Gragas şeyi bayılabilirim. Lan! vardı <laughs> gördünüz mü? Havaya uçtu. <laughs> Nereye gidiyorsun? 17 olayım. Nice. Sen niye tek başına oradasın? Çok büyük trollsün ama sen. Normal değil ki o yaptığın hareket. Yani sen mid lane'den adamların üstüne tek başına AD carry olarak arkanda support'un yokken nasıl koşabilirsin ki dakika 30'da? Vlad olsan neyse ben yapayım o hareketi de sen niye yapıyorsun ki? Alıyorlar değil mi? Alırlar tabi niye almasınlar ki? Kendileri de var. Kaçırdın kombonu. Oğlum benim hasar da çok güzel. Baronu resetledik ama. Baksanıza ne yaptım adamlara. Engelledik baronu bir şekilde. Allah'a emanet gaming. Buradan Gragas geliyor. Tamam. Sakin kalmaya devam. Scaling ründenimiz burada devreye giriyor. İşte artı 48 AP'miz var. Sadece bir tane ründen. Maç uzamaya devam ettikçe ben de saçmalamaya devam edeceğim. Sıra çocuğusu artı Gathering Storm Ghost Flash'ımızla birlikte. Sakin kalırız. Zaten candan da scaling can aldık biliyorsunuz. Boşa girmedik bu ürünlerin dediğim gibi. Ben Shen'in bunu yapacağını, takımımın tilt olacağını ben zaten <laughs> tecrübemden dolayı biliyorum. Daha öncesinde yaşadığım olaylardan dolayı biliyorum. Yani kim ne laf atarsa, kim ne ping atarsa hiçbir şekilde cevap vermedim, susturdum, devam ediyorum. Karşı takımdan Shen bile bana laf attı. Ona da cevap vermedim, susturdum. Kim bana laf atarsa susturuyorum, yoluma devam ediyorum. Hayvansal bir yolumu kestim. Kesin birileri var ya. Böyle klik atmaması lazım normalde ama. Ruh öncesi kim öldü? Hmm. Al alabilir miyiz ki? Önce Yoni'yi öldürelim. Tamam. Sonra Shen'i öldürelim. O Q'nu ama ananın şeyini atmasan keşke. Ha? A alev ejderhası ruhu gitti. Yalnız şey... <laughs> Yone'ye vurdum hasarın farkında mısınız bilmiyorum. Al al olarak zaten sana lazım yani cooldown AD olarak sana. Double kill. Triple kill. Let's go. Let's go. Scaling Vladimir. Scaling Vladimir. Let's go. Biter mi lan maç? Deneyelim bakalım. O kadar Ghost Flash kullandık. Adam minyonları çaldı. Minyonlara tek attı adam. Ne yaptı minyonlara? Bence o mantıklı bir hareket değil ya. Dur bakayım. Shago bomba. Shago bomba. Aurora. Ölmemem lazım. Tamam. Allah'ın mı baronu? Canım hmm. çok az kaldı ama. Nasıl yaşayacağım? Yaş nasıl yaşayacağım? Nasıl yaşayacağım? Çok güzel soru. Hmm. <laughs> Backdoor. Double <W> girdim. <laughs> kaç. Bardin yok kaç. Ay ay ay. Ka <laughs> Neyse iyi oluyor. Gathering Storm dakika 40'ta bana 80 HP verecek. <laughs> Oley be. Gathering Storm. Ohooooooo What's up bitch What's up bitch Ah, Oha adam ta tahmin etti lan nereye gideceğimi Bunu almamız lazım ama Shen midle Bu biraz zor ya Shen top oyunu bitirecek Bizim bir an önce engage atmamız lazım adamlara Aga ne yaptın amına koyayım? Ben öldürmüştüm adamları zaten Bart. Adamları öldürmüştüm zaten Bart. Sen çok müziklerine bayılıyorum. Dur Özellikle dur pişiriyorum bir şey pişiriyorum chat. Chat bir şey pişiriyorum dur. Onların bir çalma listesi bulunur mu acaba? Bir şey pişiriyorum bir saniye. Allah'ım yardım et bana. Allah'ım nasıl yaşadım orada ben? Ne oluyor? Nasıl yaşadım orada ben? Ah, maçı da bitiremeyiz ki. Bak. Bak. Maçı da bitiremiyoruz. Bart ne yapıyorsun ya? Kadime alalım. Kadime de tek atıyorum. Öldürün lan şeni. Ben mi vuruyorum sadece buna? Evet. Let Let me buy Buraya Aurora'nın tutması lazım Let's go let's go Backdoor'dan kaybetmeli bu oyunu alev püskürdüm. Buna da alev püskürdüm. Hızlı bir EQ. Biterse top lane'den maç biter. Şu anda. Kadimden dolayı kule bana vuruyor. Ee, Gragas backdoor yapmaya çalışıyor şu anda ama merkeze vuruyorum. Bunu dojladım. Buna Q attım. Oto atak at. İnanamıyorum. Allah'ım bunu buradan Barda ve Şen'e selamlarımı iletiyorum. Kapak olsun amık evlatları. Buradaki damage chart'ın bu borusu götünüze girsin. Tamam devam edelim sakin